Çek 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 çek. Kaç. Geliyor. Tamam. Oldu bu iş. Gel gel. Gel hemen. Bakalım buradan göründü bir şeyler. Bakın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Define Avcısı kanalından herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atarsınız. Şimdi bugün MyTech Dedektör Tomb Hunter alan taramasıyla işlem yapacağım arkadaşlar. Alan taramalarım hazır. Kurulumunu yaptım. Frekanslı alan tarama arkadaşlar. Şöyle bir kutusu var. Buradan on off tuşu var. Açıyoruz arkadaşlar. İlk açıldığında altın modunda açılıyor. Ortadaki tuşa bastığımızda gümüş, mezar ve genel arama. Ben şimdi altın moduna getiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir arama yapacağım. Çok güzel bir sinyal yakaladı arkadaşlar burada. Kameraya getir kardeşim. Oraya geçiver. Alan taramanın kapattığı yerde tekini böyle havaya kaldırıyorum. Sinyal aldığı yerde zaten güzel bir şekilde dönüyor olduğu yerde. Burada bir malzeme gösteriyor arkadaşlar. Şimdi buradaki çalılıkları bir temizleyip burada çalışma yapacağım arkadaşlar. Hep beraber birazdan izleyelim. Conrad GR3 görüntüleme cihazıyla da bir şimdi inceleme yapacağım burada. Ondan sonra da çalışma yapacağım arkadaşlar. Hep beraber izleriz. Oh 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 oh, hıza bak. Maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir de görüntüleme cihazıyla da inceleme yapacağım. Ondan sonra da buradaki kayaları bir kıralım bakalım. Arkadaşlar şimdi Conrad GR3 Plus baston tarama ile görüntüleme modunda bu kayanın üstünü bir inceleyeceğiz. İçeride bir şey var mı yok mu göreceğiz. Şimdi 3B taramayı alıyorum.
N4 boy 3 arkadaşlar. Taramayı başlat dedim. Şimdi sinyalleri sen basarsın oradan. Evet. Bas. Tamam. Tamam. Yok tamam değil. Ha şimdi tamam. Geç. Bas. Ben buradan basayım. Sen gezdir öbür tarafa.
Yani daha iyi olur.
Tamam ben buradan basayım. Geç şimdi öbür tarafa. Tamam. Geri gel. Tamam. Kendini de geri çek. Görüntü kaybolmasın. Tamam. Tamam orası. Tamam. Yan tarafa geç. Tamam. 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 Tamam kardeşim. O kayanın ön tarafına doğru mezar var galiba. Orada da bir mezar malzeme algıladı.
Ekranı görebilir miyim? Merak ettim.
Arkadaşlar bakın. Görüntü bu şekilde. İki yerde malzeme gösteriyor arkadaşlar. Kayalığın ön tarafına doğru arkadaşlar bakın şimdi. Şuraya doğru bir malzeme daha gösteriyor arkadaşlar. Şu kayanın ön tarafında aşağı doğru. Orada da bir mezar olabilir. Buraya da malzemesini, bu kayanın altında malzemesini saklamış olabilirler. İki yerde malzeme gösteriyor. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Evet. Şu kayanın üstüne denk geliyor. Şu kısımda arkadaşlar kayanın ön tarafına doğru denk geliyor. Şimdi buraya çalışma yapalım. Al levyeyi. Emre sen başla bakalım, orayı bir kır, parçala, dök. Altında ne var ne yok görün. Önce bu üstteki şuradaki kaya var ya, benden taraftaki kaya var ya, hemen hızlıca agam onu oradan bir şu çatlak yarık yer gibi yer var ya, oradan ikiye bölüyorsam, bölebiliyorsam böyle. He, aynen o şekilde bir vur bakalım ne olacak. Levyeyi tam ters çevirsene yönünü. Heh, aynen. Ateş çıkarttırıyorum be kardeşim maşallah. Ha, tozlu dumana kattı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma da like atın. Bir de size bir şey daha söyleyeyim. Böyle kenardan izlemesi gerçekten çok zevkliymiş. Emre kardeşim sağ olsun artık beni dinlendiriyor.
O öndeki kapak gibi geldi bana Emre, biliyor musun? Önce dedim onu bir açalım bakalım içinde ne var ne yok görelim.
Burayı mı?
Aha, orası. Oo bak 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 ne güzel açıldı. Var mı bir şey? Dur bir saniye, ben şöyle biraz daha yaklaşayım kamerayla. Herkes her şeyi görsün. Evet, devam edebilirsin. Biraz daha insanca davran o kayalara. Şey olmasın kardeşim. İçeride bir şey varsa kırılmasın.
Yapacak bir şey yok.
Of of of. Şu arkadakini atabiliyor musun aşağı? Arkadaki büyük kayayı. Büyük kayayı böyle şuradan yandan aşağı doğru levyeli atabiliyorsan ama kameranın önünde kapatmaman gerekir. Teminki durduğun yerden olacaktı sanki. Bu tarafına taktırsan sanki olur, şu tarafından. Heh, aynen.
Buraya mı? Yok. Orası daha
O zaman şu alttan dene. Şuraya gel, buraya gel. Buraya gel, şu alttan böyle bir kanıttır bakalım. Nasıl olacak? Heh.
Yok reis, olmaz.
En aşağıdaki çıkıyor mu? En alttaki. Oynuyor mu?
Bu mu?
Evet.
Yok, bu birleşik zaten. Onu komple atacağım öyle.
O zaman şey yapalım mı?
Dur dur bir saniye.
Dur dur istersen calaskalı kuralım. Hiç yorma sen kendini.
Olur.
Calaskalı kuralım. O büyük kaya atlarsa aşağıya güzel olacak. Benim asıl niyetim ne biliyor musun? O büyük kaya aşağı atlarsa, şurada bir göçme yaparsa burada bir mezar var mı yok mu? Arkadaşlar bakın, şu kısımda mezar olma ihtimali var. Kayanın hemen ön tarafında, şu toprak kısımda. Ben bu küçük kayayı buradan aslında çektirtirim ama büyük kayayı oraya önce bir düşürtürsek orada bir mezar varsa göçme yapar, kendini belli eder. Ben de geleyim hemen şimdi al istersen calaskalı şey yapalım Emre. Birlikte bir deneyelim bakalım onu. İçinden çıkarsan onu.
Nereye bağlayacağım?
Şu kaya çeker gibi de duruyor, çekmez gibi de duruyor.
Neyi çektim ya?
Var mı orada bağlanacak yer? Şu tarafa doğru bir yere bağlarsın. Getir bakalım halatı diğerine. Şimdi bunu çeken tarafı neresi? Şurası. Tutsana bir saniye. Şunu tutsana bir saniye. Sıkıştı. Dur, sal bir dakika, ben şimdi çekeyim. Şu sal komple. Komple sal. Halatı şuralara götür bakayım, en yakın ağaca yetişiyor mu? Onun şuradaki halka çantada mı kaldı?
Buradan da yetişmez ama.
Şuradakilere dene. Şu ağacı en kökünden yaparsan sanki çeker gibi. Buradaki taşları bağla.
Arkadaşlar oradan da ben de levyeye kapatacağım. Şu altına gitmeyelim. Bitir bakalım. Şunu biraz daha. Biraz daha çek bakalım şunu. Sağ bakalım. Sen buradan yap aga, ben yukarıdan levyeyle şey yapacağım. Bunu kaçırma, dönmesin. Çek bakalım. Biraz daha çek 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 çek. Bekle. Bir saniye. Çek bakalım. Çek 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 çek. Kaç. Geliyor. Tamam. Oldu bu iş. Gel gel. Gel hemen. Bakalım buradan göründü bir şeyler. Bakın arkadaşlar. Nasıl bir malzeme. Aç oraya hemen.
Oh.
Aha, nereye koymuşlar?
Calaskal çok uğraştırdı. Yavaş kırma, dikkat et. Neymiş onlar?
Vallahi heykele benziyor bir ama.
Heykel mi? Oğlum orada ne arasından heykel?
Yüzü görünüyor.
Oo, getir getir.
Zeus.
Buraya göster, buraya. <laughs> Zeus mu papaz mı ne bu?
Oo.
<laughs> Modele bak ya.
İşte bir saniye.
Yüzü gözü. Oo, hançer. Hançer var. Heykeli kırmışlar ama. Aç bakayım. Aç bakayım. Of. Sapsarı lan. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar bakın. Çok değişik bir heykel. Ama bu kırık ya. He, baksana aga. Kırık bu heykel. Ya da böyle miymiş acaba bu?
Burada parçası var mı? Ona bakıyorum ben de.
Bak bakayım, sen aç orayı iyicene, ver bana hançeri de ver. Ben şöyle bir kenara geçeyim. Şunları şuradan inceleyelim. Arkadaşlar bakın sapsarı. Çok güzel. Bu süs hançeri olabilir ama ağırlığı da var. Vay be. Bu papaza ait herhalde arkadaşlar bu. Bu papaz mı nedir bu? Kim bu? Tanıyor musun sen bunu Emre? He?
Vallahi
<laughs> Bu amcayı tanıyor musun sen?
Eros'a benziyor.
<laughs> Vallahi her şeye benziyor. Canavar gibi bir şey.
Yalnız
Arkadaşlar böyle bir hançer ve yanında heykel çıktı. Sizce bu heykel kırık mı yoksa böyle mi yapılmış? Ben anlayamadım. Bana sanki kenarları kırık gibi geldi. Evet.
buraya falan düşmesin parçası.
Bak iyicene. Pointer al bakayım, oraları bir incele komple pointer'la. Bir bak bakalım başka bir şey var mı? Vay be, o kaya nasıl indi aşağı? Şurada da bir şey var, cep gibi. Bu ne? Buraya da bir pointer tutarsın Emre. Şurada cep gibi bir yer var.
Tamam, getir kamerayı.
Nereden nasıl sokmuşlar onu oraya? Vay be. Şuraya ver bakalım bir pointer'ı. Bir saniye salsana. Yok. Tut. Bu kayayı da bir kaldıralım. Üstünden o heykelle hançeri al güzelce ne aga. Şu tarafa doğru bir yere. Heykel de acayip ağır ha. İçinden bir şey çıkmasın onun.
Şeyde bu hançer de var.
Hançer ağır da heykel çok ağır ha. Ya mermer taşından yapılmış ya da belki içinden elmas melmas bir şey çıkmasın, taş falan.
Parçala dersen parçalarım.
Değerli bir taş. Yok ya, parçalama hacı, normalde değeri varsa öyle değeri var onun. Altını ben incelerim onun da, bakarım şimdi.
Sen kenara çekil.
Sizce buradan başka bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Ha? Hep beraber bekleyelim bakalım. Bir şey var mı yok mu görelim.
Hop. Güm. Var mı bir şey?
Pointer nerede?
Var. Ne çıktı? Kırk ayak. Geziyor. Dikkat et, ısırmasın. Şunları bir daha attır. Oraya bir daha bir pointer tut bakalım. Ama arkadaşlar görüyor musunuz? Yani şu kayanın buradan parçalanmış olsaydı böyle bir düz çıkma ihtimali yok. Buraya bu kayayı böyle güzelce oturtmuşlar, resmen belli yani. Şu yandakini de bitle bakayım, o da çıkacak sanki oradan. Şu kayayı da oradan itle bakalım.
Yok.
Emre bu işi öğrenmeye başladım birader ha. <laughs> Tozu dumana katıyorsun.
Ağaç var orada, oraya gitmez.
Buldozer gibi adamsın. Tozu dumana katıyorsun.
Ya bugün delik teşik ettik etrafı.
Çıkmıyor mu o? Bir yokla bakalım. Orada çünkü oksitlenme yapmış sanki yeşil yeşil. Şuralar.
Çekiyor mu orayı?
Bak bak, bir saniye bir saniye bekle. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yemyeşil oksit burası. Oynuyor ama çıkmamakta inat ediyor.
Yok, ağaç var orada.
Zorla biraz şu üstten oradan buradan. İstersen gel kamera tut, öğreteyim sana kaya nasıl ayrılır oradan.
Gel.
Ha gel.
Yoruldum.
Ha şimdi buraya geç. Oo çabuk yoruldun. Tabii malzemeyi görünce yoruldun. Hemen gidelim harcamaya.
Reis kolay değil ki be.
Kolay kolay. Buradan güzel bir şey çıkabilir diye düşünüyorum şu anda.
Bu taraftan attırabilirsen.
Şu altına buradan taş sokmak gerekiyor da sen şimdi kamerayı tutuyorsun. Olmayacak.
Arkasında kök var. Bak arkasında büyük bir kök var bak.
O inatçıysa ben de inatım. Balyozu da getirmedik ki. Parçalasaydık. <coughs> Şuradaki kök mü tutuyor?
Orası komple kök.
Hayır, şimdi görüntüleme cihazı. Oraya da bakıyorsun değil mi nereye çektiğini? Görüntüleme cihazı burada bir şey göstermiyor ama buradan şimdi heykel çıktı. Burada heykel varsa görüntülemede anlayamayabilirsin hacı.
Yok, ufalamamız lazım diyorum kayayı. Öyle tek parça haline çıkmaz. Ya inat ettin yani ha.
Baksana altındaki boşluğa. Çok güzel. Bir taş versene bana şuradan. O alttaki taşı önce ben alsaymışım oradan. Bu çıkacaktı da. Şöyle yapalım.
Adamlar sana kaç defa dedi destere getir diye. Balta getir, destere getir.
<laughs>
Haklılarmış bak. Ama dozer gibi adamsın sen.
Dozeri göreceğiz şimdi. Kay. Bak şimdi ben neler yapıyorum. Al eline bir iki tane taş. Veya sen, ben şimdi buradan kanıtlayacağım bunu. Sen de ayağınla şuradan itle. Şuraya basman gerekiyor. Şuraya hacı. Şuradan yaparsan o yuvarlanacak üstüne.
Bir saniye dur, geri zıplattım. Bırakmasaydım ben.
Dur ya.
İkinci hamlede ben yapacağım onu.
Hadi.
Eline dikkat et. Bir daha. Bir saniye. Hadi aga kaçırtma, dur be. Dur aga dur bir saniye. İleri gidince ileri geri yaptırma bak. Tut şimdi öyle.
Tamam.
Heh. Bir daha.
Hadi.
Hadi bakalım. Hop. Bırakma. Bırakma.
Sen şeye dikkat et, parçalanıyor tabii. Dur. Dur dur.
Şuraya doğru yıkamıyor mu? Şöyle şu tarafa doğru. Buraya geç istersen buradan yıkalım. Şuradan böyle ileri doğru. Ah işte be adamsın. <laughs> Yalnız var ya tam burası kasa gibi şimdi ha. Buraya getir kamerayı aga, inceleyelim. Güzel bir. Şuradan tut önce ben bir pointer'la bakayım nerede. Ne olur ne olmaz.
Şuraları tutsana.
Ha?
Şunu.
Yok. Yok hacı. Şurayı biraz inceleyelim. Şuraya yakın tutsan. Metal bir şey yok burada da. Acaba heykel falan olmuş olabilir mi diye düşünüyorum. Yok. Evet arkadaşlar. Bugünün de sonuna geldik. Yeteri kadar bir güzel malzeme bulduk arkadaşlar. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Ama çok yorucu. Bayağı bir yorulduk. Bakın arkadaşlar burada güzel de manzara var. Yakın zamanda şu karşıdaki dağa gideceğim arkadaşlar. Aa, geçen gün çektiğimde orada kar vardı. Şu an erimiş artık. Ne çabuk erimiş. Bakın arkadaşlar burada. Oralarda biraz kar gözüküyor. Hala. Güzel bir yer arkadaşlar. Böyle bir yerdeyiz. Buralarda şüpheli durumlar da olabiliyor. Şöyle bir inceleyelim hep beraber sizinle. Malzememiz burada arkadaşlar. Papaz ve bıçağı. Acaba papaz mı bu, nedir? Arkadaşlar bilen varsa, bunun kim olduğunu bilen varsa yorumlarda yazsın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.